Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de akşam çok güzel bir konserle devam edeceğiz ama onun öncesinde Çermik'e dair güzel bir yemek çekeceğiz efendim. Çermik'in en iyi restoranı Mithat Usta'dayız. Çermik'in en güzel yemeği de hangisi biliyor musunuz? Kuzu dolma. Burada farklı bir şekilde yapılıyor. Birazdan içeri gireceğiz ve çekeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Kuzu kaburgayı Çermik'e gelip de kuzu kaburgayı nerede yiyeceğiz diye soruyorsanız işte burada. Mithat Usta'ya gelmeniz yeterli efendim. Zaten birbirinden güzel yemekler sizleri bekliyor olacak. Muhteşem lezzetlerle karşı karşıyayız.
Ne?
İnanılmaz güzel duruyor. Ama bu yemek buraya mı has? Hemen hazırlayandan öğreneceğiz efendim. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz sizi?
Hamza Aydoğdu.
Hamza Bey, bu yemek...
Mithat Usta Lokantası. İşletmeciyim burada.
Ne güzel yemek, size mi özgü, bölgeye mi özgü? Nasıl bir yemek hazırladınız?
Bölgeye özgü. Bölgeye özgü kuzu dolma yaptık size.
Hı hı.
Ayrıyeten kavurma yaptık.
Çok güzel.
Kuzu dolmayı kuzudan yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Ayrıyeten kavurma yaptık. Dana kavurması.
Peki bu kuzunun da ayrı bir özelliği var mı? Neye göre seçiyorsunuz?
Kuzuyu mu?
Hı hı.
Taze olması ve erkek olması önemlidir.
Hı hı.
O güzel oluyor yani.
Yani her yerde bir kuzu dolma vardır ya hani.
Evet.
Sizin farkınız nedir?
Farkımız daha güzel olması.
Evet.
Ustalığın <laughs> evet.
<laughs> Diyorsunuz ki illa sır, kimseye sırrını vermem.
Evet.
İlla yemek istiyorlarsa Çermik'e gelecekler değil mi?
Çermi'ye bekliyoruz. Çermi'ye bekliyoruz. Evet, Mithat Usta'ya bekliyoruz.
Çermik'e gelsinler, Mithat Usta'ya gelsinler, burada yiyebilirler ancak.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Güzel yemekler önümüze geliyor ve biz yiyoruz ama bunun bir de hazırlayanı var. Mutfağı var. Efendim ustalarımız yanımızda. Onlara da bir merhaba demek istiyoruz. Şöyle mutfağa da çok girmeden.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz sizi?
Vedat Taşdemir, buranın kebapçısıyım ve sulu yemeklerle de ilgileniyoruz.
Ne güzel. Hı hı.
Her sabah başlıyoruz günümüze. Yani millete daha iyi yemek hazırlamak için uğraşıyoruz. Daha da lezzetimize lezzet katmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi kuzu dolmalarımızı hazırlamışız, kavurmamızı hazırlamışız ve gelen müşterilerimizi bekliyoruz.
Hı hı.
İnşallah her zaman Çermik'e geldikleri zaman yolu Mithat Usta'ya inşallah düşer ve bizim lezzetimizi tatmaya çalışırlar.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Rica ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz. Velat Doğan ben, kebapçıyım ben de.
Hı hı. Evet.
Hizmet veriyoruz. İnsanları mutlu etmek için uğraşıyoruz işte yemek konusunda.
Hı hı. Bizi mutlu ettiniz.
O kadar.
Biz çok mutlu olduk.
İnşallah herkesi mutlu ederiz. İnşallah herkesi mutlu ederiz.
<laughs> Sabah kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam.
Her zaman bekleriz. Her zaman. Doğu.
Her lezzeti ayrı bir güzel.
Evet.
Çünkü şu Çermik'in ayrı bir biberi var biliyorsunuz. Onu da burada tatmış oldum Mithat Usta'da.
Evet. Evet. Bir tek burada çıkıyor. Doğrudur, evet.
Hı hı hı. Yani giderken de götüreceğim ben bunlardan.
Bekleriz yine, evet. Tabii. Tabii.
Teşekkür ederim. Sizin de işiniz çok zor.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler yani, ekstra teşekkürler. Çünkü burada sıcakla mücadele de ediyorsunuz bizi doyurmak için.
Evet.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İnşallah daha iyi bir hizmet vermek için daha da mücadele edeceğiz yani.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.